Dostlarla bir arada bulunmaktan
Mike.
acele etme. Değerli yoldaşlar, bugün burada Sosyalist Enternasyonel'in çatısı altında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Hepinizi dayanışma duygularımla selamlıyorum. Dostum Pedro'ya ev sahipliği için teşekkür ediyorum ve çok değerli ekibine, takımına İstanbul'da bizim coğrafi ev sahipliği yaptığımız toplantı için ve toplantının tüm dünya kamuoyunda yarattığı yankılar için teşekkür ediyoruz ve İstanbul'da misafir ettiğimiz herkese katılımlarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz ve bundan sonra da hem resmi görevlerle hem de özel gerekçelerle Türkiye'de sizi ağırlamaktan memnuniyet duyacağımızı ifade etmek isteriz. Bizler farklı ülkelerde aynı güçlü idealleri paylaşıyoruz. Farklı ülkelerden, kültürlerden, siyasi geleneklerden gelsek de demokrasiye, özgürlüğe ve sosyal adalete olan sarsılmaz inancımızla bir aradayız. Değerlerimiz gibi mücadelemiz de ortaktır. Partilerimizin adı farklı olsa da bizleri yoldaş yapan şey aynı ideal ve hedefe sahip olmamızdır. O hedefse yoksulluğun, adaletsizliğin, otoriterliğin ve katliamların son bulduğu bir düzeni inşa etmektir. Bu hedefe ilerlerken bu salondaki herkes gibi İspanya'da Pedro bizim yoldaşımızdır. İsveç'te Magdalena yoldaşımızdır. Kamerun'da Chantal yoldaşımızdır. Almanya'da Lars yoldaşımızdır, dostumuzdur. İçinde yaşadığımız dünya Ankara ve İstanbul'daki gelişmelerin Madrid'i, Madrid'deki gelişmelerin Kiev'i, Rabat'ı ve Gazze'yi, Rabat'taki gelişmelerin Stockholm'u ve Brezilya'yı etkilediği küresel bir dünyadır. Bizi enternasyonel yapan da bunun ta kendisidir. Türkiye'de yaşananlar bir iç mesele değildir. Küresel demokrasi mücadelesini ve tüm demokratları yakından ilgilendirmektedir. Lideri olduğum Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, eşit yurttaşlığı getiren, ülkemizi çok partili demokrasiye kavuşturan partidir. Uzun yıllar iktidardan uzak kalmış olsak da partimiz son yerel seçimlerde birinci olmuştur ve bugün yapılan tüm genel seçim anketlerinde açık farkla birinci partidir. İşte bu başarıyı gösteren partimiz Türkiye 23 yıldır iktidar olan Türkiye'de 23 yıldır iktidar olan bir yapının saldırılarına maruz kalmaktadır.
Öyle ki kendileri geldiklerinde demokrasinin tüm nimetlerinden yararlananlar şimdi demokrasiyi askıya almaya, basın özgürlüğünü askıya almaya, serbest siyaseti askıya almaya, öğrencileri, gazetecileri ve özellikle sanatçıları en ufak bir eleştiride bulunduklarında gözaltına almaya, tutuklamaya ve uzun süre hukuksuz yere cezaevlerinde tutmaya yeltenmişlerdir. Toplumun tümünü baskı altına alan bir kuşatmayla karşı karşıyayız. Bu saldırılar 19 Mart 2025'te bir siyasi iktidarın rakiplerine yönelik darbe girişimine kadar uzanmış ve Türkiye'de geleceğin iktidarına, geleceğin cumhurbaşkanına darbe yapılmıştır. Bu darbe girişimi sürmektedir. İstanbul Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve 16 belediye başkanımız, çok sayıda siyasetçi, bürokrat 200 günü aşkın süredir hapiste tutulmaktadırlar. 200 günü aşkın süredir iddianameleri bile yazılmamış, yargılama başlamamış, ortaya konan hiçbir iddia ispatlanamamıştır. Bu sürecin başında Ekrem İmamoğlu'nun 31 yıl önce aldığı üniversite diplomasının da yetkisiz bir kurul tarafından iptal edildiğini hatırlatmak isterim. Dikkatinizi çekmek isterim ki Türkiye siyasetinde üniversite diploması sadece Cumhurbaşkanlığı adaylığında gerekmektedir. Yani 31 yıllık bir diplomayı iptal edenler aslında Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını engelleme hamlesi yapmaktadırlar. Bu saldırılar sadece partimizle sınırlı kalmamış, iktidarın kendisine demokratik tehdit olarak gördüğü kim varsa sivil topluma, medyaya, iş ve sanat dünyasına uzanmıştır. Partimiz ve halkımız bu darbeye teslim olmamıştır, ayağa kalkmıştır. 19 Mart'tan bugüne kadar Türkiye'nin dört bir tarafında 60 büyük mitingle eylemler düzenledik, düzenlemeye devam ediyoruz ve şu ana kadar bu eylemlere toplam 11 milyon kişi bizzat meydanlarda katılmıştır. Bu darbeyi yaparak arkadaşlarımızı sözde yolsuzlukla suçlayanlar Türkiye toplumunu inandıramamışlardır. Yapılan tüm anket ve kamuoyu çalışmalarında bu iddialara inananlar %30'u geçmemektedir. %70 ise hakikatle ve bizimle birliktedir. Bu nedenle partimiz seçmen desteğini arttırarak sürdürmektedir. Dünyadaki eğilimin aksine Türkiye'de yükselişte olan sağ popülizm değil, sosyal demokrasidir. Partimizin hem sağ popülizmin hem de otoriterliğin önünde bir bariyer olarak durduğunu ve bu mücadelenin seçmen tarafından ödüllendirildiğini ifade etmek isterim. Değerli yoldaşlarım, Türkiye'de demokrasi güçlerinin ayakta kalması bu salonda bulunan herkes için son derece önemlidir. Çünkü otoriterlik sınırları rahatlıkla aşan bulaşıcı bir hastalıktır. Ancak şunu da biliyoruz. Otoriterlik gibi demokrasi ve umut da bulaşıcıdır. Bizim hem kendi ülkemizde hem de enternasyonel perspektifte sahip bir parti olarak tüm dünyaya söyleyecek bir sözümüz var. Otoriterlik kaçınılmaz bir kader değildir. Otoriterler ancak iki durumda kazanırlar. Bir, uluslararası alanda demokratik güçler dayanışma göstermezse. İki, ülke içinde otoriterliğe karşı bir direniş örgütlenmezse. Bu ikisi olmadığında otoriterlik, otoriterler için maliyetsiz bir hale gelmektedir ve cesaret bulmaktadırlar. Biliyor ve inanıyoruz ki otoriterlik enternasyonel dayanışma ve mücadele karşısında yenilmeye mahkumdur. Değerli yoldaşlar, popülizm, aşırı sağ, otoriter liderler Avrupa'dan Amerika kıtasına, Asya'dan Afrika'ya dünyanın pek çok yerinde yayılıyor ve güçleniyorlar. Ve bu akımın temsilcisi olan liderler birbirleriyle dayanışma içinde hareket ediyorlar. Bir yerde birisi meşruiyet sorunu yaşadığında ve zayıfladığında diğeri hemen onun imdadına koşuyor. Otoriterler arasında bu dayanışmayı görmek ve daha güçlü dayanışma ağları kurmak biz demokratların görevidir. Otoriterlik küresel bir sorun haline gelmişse demokratlar arasındaki dayanışma da küresel olmak durumundadır. Bu bağlamda Sosyalist Enternasyonal ile Progresif Alyans'taki yoldaşlarımız omuz omuza vermelidir. Dileğimiz bu iki önemli platformun güçlerini birleştirmesidir. Bu konuda dünyadaki tüm sol sosyalist yapılar tarafından emeği, mücadelesi takdir gören Pedro Sanchez'in Sosyalist Enternasyonel'de başkanımız olması büyük bir fırsattır. Kıymetli dostlar, Sosyalist Enternasyonel'in Gazze konusundaki duyarlılığının İspanya'da devlet düzeyinde bir duyarlılık haline gelmiş olmasını memnuniyetle karşılıyor. Bu konudaki şükranlarımızı İspanya'nın başkentinden bir kez daha ifade ediyoruz. Buradan İsrail'in katliamına karşı çıkan değerli yoldaşımız Pedro Sanchez'e bir kez daha selam ve sevgilerimi iletmek isterim. Gazze'de tam 2 yıldır insanlık tarihinin gelmiş geçmiş en korkunç soykırımlarından biri yaşanmaktadır. Geldiğimiz aşamada bizi tatmin etmese de Filistin yönetiminin de kabul ettiği ateşkes anlaşmasından memnuniyet duyuyoruz. Bizim bu anlaşmaya verdiğimiz onay bir zamanlar Aliya İzzet Begoviç'in dediği gibi kötü bir barış süren bir savaştan daha iyidir görüşüyle uyumlu bir onaydır. Çekincemiz ise Netanyahu'ya savaş kahramanı diyerek İsrail'in soykırım politikalarını destekleyen, Gazze'nin tamamen boşaltılması gerektiğini bile açıkça savunabilmiş Trump yönetimine olan güvensizliğimizdir.
Öncelikle yapılan tam ateşkes anlaşmasına uyulması, insani yardımların acilen bölgeye ulaştırılması ve sonunda iki devletli çözümün hayata geçirilmesi için önemli bir çaba sarf etmek gerekmektedir. Bu süreçte uluslararası toplumun barış baskısı İsrail ve Amerika yönetiminin üzerinde olmaya devam etmek durumundadır. Bu durumda sözlerimin sonuna gelirken Sosyalist Enternasyonel'e somut bir önerimi dile getirmek isterim. Bizce Sosyalist Enternasyonel bünyesinde oluşturulacak bir komisyon ateşkes ve barış sürecini yakından takip etmelidir. Bu komisyon müzakere edilen planın Gazze'yi modern bir koloniye değil, iki devletli çözüme götürmesine katkı sağlamalıdır. Değerli yoldaşlar, bugün demokrasi dünyada, Türkiye'de de büyük bir saldırı altındadır. Adaleti ve demokrasiyi kendi çıkarları için feda etmekten çekinmeyen otoriterler, yargı adaletsizliğini, gelir ve sosyal adaletsizliği büyütmektedir. Evet, bugün dünyada otoriterlerin sayısı artmaktadır. Ama dünyada umudu ayakta tutan, sayıları hiç de az olmayan demokratlar vardır. Çünkü biliyoruz, sosyal demokrasi yalnızca bugünü değil, yarını da savunur. O halde buradan hep birlikte güçlü bir mesaj verelim. Sosyalist Enternasyonal demokrasiye, barışa ve adalete sonuna kadar sahip çıkacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Buradan tüm dostlarımızı pazar günü Türkiye dışına taşarak Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenleyeceğimiz 61. Demokrasi eylemine, büyük mitingimize davet ediyorum. Mücadelemiz daha adil, daha özgür ve daha barışçıl bir dünya için büyüyerek devam edecektir. Teşekkür ederim.
Merci beaucoup. Paula.